Muhteşem bir maziyi daha muhteşem bir istikbale bağlayan köprü olmak isterdim. Kelimeden, sevgiden bir köprü.
Cemil Meriç 12 Aralık 1916'da Hatay'ın Reyhanlı kazasında dünyaya gelir. Babası mahkeme reisi Mahmut Niyazi Bey'dir. Hatay'daki ilk gençlik yıllarında okuduklarıyla güçlenen Cemil Meriç, "Lisem üniversitemdir" diyor. Türkçe, Arapça, tarih dışında bütün dersler Fransızca okutuluyordu. Memleketin kayıtsız şartsız efendisi Fransızlardı. 1936'da İstanbul'dadır Cemil Meriç. Fetih ümitleriyle doludur ama pek barınamaz bu koca şehirde. Bir yıl sonra İskenderun'a döner. Bir müddet öğretmenlik, sonra tercüme bürosunda Türkçe basını Fransızcaya çeviren bir ekibin başındadır. Daha sonra Aktepe Nahiye Müdürlüğü görevlerinde bulunur.
Her büyük adam kucağında yaşadığı cemiyetin üvey evladıdır. Zira o, yarınki veya dünkü veya ötelerdeki bir cemiyetin çocuğu, kendi cemiyetinin değil. Her şahsiyet bir kopuş, bir olmayana, bir olacağa bağlanıştır.
Cemil Meriç 1940 yılında tekrar İstanbul'a gelir ve İstanbul Yabancı Diller Yüksekokulu'nda Fransız Dili ve Edebiyatı okur.
İstanbul'da yıllarca aç kaldım. Aç ve yapayalnız. Ama beni açlıktan çok isyana sürükleyen tek oluşumdu. Aç ve tek olmak. Bu şehrin kaldırımlarında bir başka aç Cemil Meriç hiçbir zaman dolaşmamıştır diye düşünürdüm. Ben düşünen, okuyan ve temsil ettiği beşeri değerleri lekelememek için aç kalmaya, açlıktan kıvranmaya razı olan adam.
1941 yılında ilk yazısı yayımlanır. Honoré de Balzac.
Balzac'la başladım yazı hayatına ve düşünce dünyasına onunla girdim. Edebiyatta ilk aşkımdır Balzac ve o benim için dünyanın en büyük romancısıdır.
1942'de Cemil Meriç okulu bitirir. Elazığ Lisesi'ne Fransızca öğretmeni olarak tayin edilir. Aynı yılın 19 Mart'ında tarih ve coğrafya öğretmeni olan Fevziye Menteşoğlu'yla evlenir. Öğretmenlik yıllarında tercüme tenkitlerinin yanı sıra birçok da makalesi yayımlanır. Batı irfanını ülke ülke, devir devir keşfe çıkan genç bir tecessüstür Cemil Meriç. 1943'te Balzac'tan ilk çevirisi çıkar. Altın Gözlü Kız. Çalışmak zorundadır Cemil Meriç. Günde 10, bazen 12 saati bulan bir çalışma temposu içindedir. Gözleri de oldukça yorulmuştur. İstanbul Tıp Fakültesinden gözlerinin yorgun olması nedeniyle aldığı rapora rağmen izinli sayılmaz. İstifa eder ve İstanbul'a döner Cemil Meriç. 1945 yılında çeşitli dergilerde yazılar yazar. Yine aynı yıl Balzac'tan başka çevirileri çıkar. 30'undaki Kadın ve 13'lerin Romanı. 1946 yılında Balzac'tan bir çevirisi daha basılır. Kibar Fahişelerin İhtişam ve Sefaleti. Bu arada İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesine Fransızca okutmanı olur. Buradaki 27 yıllık öğretmenlik hayatı boyunca çeşitli fakültelerden derslerine gelen yüzlerce öğrenciye bir yandan Fransızca öğretirken bir yandan da Batı düşüncesini tanıtmaya ve tattırmaya çalışır. Cemil Meriç için yabancı dil bir medeniyet anahtarıdır.
Benim neslim için Avrupa, insan zekasının zirveye ulaştığı ülke demekti. Türk aydını Tanzimat'tan beri Batı'yı heceliyordu ama zirveleri tanımıyorduk.
1954 yılının ilkbahar aylarında İstanbul Cerrahpaşa Hastanesi'ne yatar. Gözlerinin birinde retina tabakası çatlamıştır. Diğerine de katarakt sonucu perde iner. Bir seri başarısız göz ameliyatından sonra 1955'in Ocak ayında Paris'te Kenzven Hastanesi'ne yatar. 1955'in Temmuz ayına kadar yine birçok ameliyat geçirir. Fakat gözdeki yüksek tansiyon ve kanama yüzünden son ameliyatlar yapılamaz. Cemil Meriç 38 yaşında gözlerini kaybeder.
Sessiz, uyuşuk, kendi kendine yeten bir hayat ve ebediyete yönelen bir ihtiras. Ebediyete ve kainata. Kelimeler dünyasının sultanı olmak zindanımda. Hayır, fil dişi kulemde sanatın ve düşüncenin gökdelenlerini inşa etmek. Kader buna imkan vermedi. Nemezis'in parmakları gözlerime uzandı. 20 Ocak 1955. Bir elinde bavul, ötekinde baston. Bavulunda acıları, korkuları, ümitsizlikleri, bavulunda mazisi. Sonra rüyaya benzeyen günler, manalı ve manasız, çirkin ve korkunç. Sonra bilmem kaç ay Paris. Kenzven geceleri. Kenzven'de her gün gecedir. Paris, okuduğum romanların en tatsızı, en namussuzu, en kahpesi. Ben görmedim Paris'i. Rüyada gördüm. Gülümsedi ve kayboldu. Paris'te hastaneye zincirli olmak. Hastaneye ve karanlığa. Gözlerim Paris'te kapalıydılar. Gözlerim, yani her şeyimi kaybetmiştim. Bazen bir kuyuya benziyor hayat. Kör, pis, zehirli. Boğuluyorum. Sevdiklerim yabancılaşıyor. Kitaplar tuğla veriyor birden. Dostlarımın sesini tanımıyorum. Varlığım bir tele asılıyor. Gözlerimi kaybettikten sonra bu kuyuya sık sık düştüm.
Cemil Meriç 1956 yılında Victor Hugo'nun Hernani adlı eserinin çevirisini bitirir. Eser, Milli Eğitim Bakanlığı Klasikler dizisi arasında yayımlanır.
Kitaplarda yaşadım. Benim has bahçemdi onlar. Hayat yolculuğumun sınır taşları. Kitaplar. Ben putperest değilim. Kitaba tapmıyorum. İçindeki ses, içindeki ışık, içindeki sevgi, içindeki ruh, içindeki çile, içindeki gözyaşı, içindeki tecrübe, içindeki Tanrı çekiyor beni.
Dit-il, qui ne peut remplir les devoirs de père n'a point le droit de le devenir. Il n'y a ni pauvreté, ni travaux, ni respect humain qui le dispensent de nourrir ses enfants et de les élever lui-même.
Yine aynı yıl Jean-Jacques Rousseau'nun Emil adlı eserini çevirmesi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından uygun görülür. Çeviriye başlar ama bitirmez.
Emil de bir ütopya. Bütün büyük kitaplar gibi. Rousseau kurtulmak isteyen insanları gemisine davet eder.